Türkiye'nin geleceği hakkında güzel şeyler düşüyor. Güzel gidiyor memleket, güzel de yürüyor. Biraz daha da bir aksaklıklar olmasa, engeller, engeller olmasa daha güzel gidecek yani.
Hangi engellerden bahsediyorsun?
Engeller, altı grup, altılı grup toplanmış memleketi devirmeye çalışıyor. Ülkemizi yabancılara şikayet ediyor geliyor. İş, sen önce kendi evinde düzeltmeye bak da dışarıya niye şikayet ediyorsun ülkeni? Ülkendeki sorunu kendi içinde halletsene. Dışarıda gitti dışarıda medet umuyorsun.
Dışarıda kimlerden medet umuyorlar mesela?
Yani Biden'den umulur. Biden ne dedi seçime girerken? Dedi e, ülkede e, e, şey muhalefetler arkadaşlarıma devireceğim diyor hükümeti. Bir Tayyip'e taktılar kafayı dünya. Dünya taktı Tayyip'e. Başka bir şey yok. Ne güzel bir memleket diyor. 20 sene memleket görmediği şeyleri gördü Türkiye'de. Daha e, istemiyor bunlar işte. Bunlar ileri gitmemizi istemiyor memleketin.
Ülkemizdeki fiyatların
Dünya dünya kabul ediyor. Bizim ülkemizde içimizdeki insanlar kabul etmiyor. Neyimiz var? Her şeyimiz ne güzel yaşıyor memleket. Yiyor içiyor her şeyin elinde.
marketteki fiyatlardan falan memnun musun mesela?
Fiyatlardan memnun değilim ama e, ne yapacağım başka? Dışarı ülkelere e, e, daha mı ucuz? Bir dışı e, yabancı ülkede sen dünyadan ayrı mı yaşıyorsun?
Daha ucuz.
Dünyada mazot kaç para dışarıda biliyor musun?
Şu an mesela Almanya'da ya da herhangi bir Avrupa ülkesinde mazota %50, %100 zam geldi. Türkiye'de %300, %400.
Ya Avrupa bizden daha ucuz pahalı kullanıyor. Bunu ya- Alm- Almanya'da bütün akrabaların ısınamıyor. Aranda bir görüşün. Alm-
Arıyoruz dayıcım zaten arkadaşımız var.
Almanya'da ekmek muhtaç insanlar var yani.
Kim mesela onlar?
Ya, yurttan Türkiye'den giden yabancılar yok mu? Çok mu güzel ülke yönetiyor Al- dışarıları?
Mesela benim burada hiçbir şey olmayan arkadaşım gitti. 5 yıldır orada her yıl farklı bir arabayla geliyor. Evi var. Burada kendine ev aldı.
O, o, olağanüstü. O boş verin oraya. Türkiye'de yok mu öyle? Türkiye'de nice 5 tane arabası evinde var, 10 tane arabası olan evinde var.
Türkiye'de yok. Türkiye'de
Kolay kullanan çalışan çalışıyor. Ç- Çalışmayan, çalışmayan bir şey yok. Çalışma ekmek istemeyen yani. Çalışıp da yiyen yani.
yani bu kadar insanın kafası çalışmıyor mu?
Kafa çalışmayan neyimiz var arkadaş? Neyimi istiyorsun?
Ev istiyor gençler, araba istiyor. Bunlar en doğal yaşam hakkı değil mi?
Yok mu herkesin?
Yok, benim yok mesela.
E, senin yok. Niye?
Kamerayı çeken arkadaşın da yok.
Niye yok?
Çalışıyoruz yok dayıcığım.
Ana ne yapıyor?
Benim baba 2 yaşındayken vefat etti mesela. Annem ev hanımı 65 yaşında.
Olabilir abi herkesin evi olacak bir şey yok herkes yani. Ben de 30 sene 40 sene ömrümü, ömrümü harcamışım.
Dayıcım asgari ücretle 10 yıl çalışan biri mesela nasıl bir ev araba alacak bana söyler misin?
Evet. Ya arkadaşım herkes
Hesaplayalım 10 yıl 10 yıl 4000 10 yıllık 4250 aldığını varsayalım ve hiç harcamadığını düşünelim.
ondan bahsediyor. Herkesin olacak 80 milyon arabası herkesin olacak.
Dayıcım kimsenin yok. İstisnalar var sadece.
Yok ya.
Kimin var mesela? Senin alnının teriyle çalışan bir gencin asgari ücretle kim alabiliyor mesela?
Çevremde herkesin var abi çalışan.
Senin çevrendekiler ne iş yapıyor dayıcım?
Tekstilde çalışıyor.
Tekstilde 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 normalde 4250 senin için 5000 alsın diyelim.
İş iş yap.
Bununla nasıl alıyormuş bir arabayı mesela?
Ya ya bu kadar da şey yapıyorsun yani hep memleketi karalama da başka bir şey.
Karalama ha, asla öyle değil. Ben sadece soruyorum dayıcım. Diyorum ki a- tekstilde çalışan biri 5000 lira alıyorsa nasıl araba alıyor, nasıl ev alıyor? Onu soruyorum.
Çalışan alır niye almasın ya?
Ben de nasıl alıyor dayı diye soruyorum dayıcım.
Ek çalışıyor, ilave çalışıyor bir şey yapıyor yani. Tek bir işte çalışmıyor ki adam. Ya duralım yeri geçine bak. Yeter işte. İşin gücün rast gelsin. Hayırlı günler olsun. Ülkemiz, ülkemiz güzel yolda gidiyor. Bakmayın siz. Engeller var. Engellemeseler çok güzel. 40 yıldır kanımız yemiyor doğuda PKK. Daha hala ondan kol kola geziyor. Ondan sonra kalkmış e, e, milletten şey istiyor, ümit istiyor yani.
Dayım o f- bambaşka bir boyut. Biz sadece şu an insanların yaşam standartlarını konuşuyoruz.
40 yıldır kanımız yemiyor. E, o da ona bağlı. E, bizim ekonomimizin %80'i %60'ı oraya gidiyor. Onu niye düşünmüyorsunuz?
A- Ama Tayyip Erdoğan başkan seçilirsem ekonominin sorumlusu benim her şeyi bana soracaksınız demişti. Başkan seçildi.
Kardeşim, Ekonomi başladan beri 50 senedir yani 20 senedir 50 tane engel var ya. Engellerden başka hep engelliyoruz. Hep engelliyor, hep engelliyorlar.
Kim engelliyor dayıcım?
Bir Cumhurbaşkanı seçtirmek için Türkiye güçlü devlet.
O zaman niye engellemiyor?
Nasıl?
Dış güçleri niye engellemiyor?
Güçlerin neyin engeli mi? Neyimiz var? E, Vatan milletinde rahatça yaşıyorsun. Daha ne istiyorsun? Bir Suriye, bir İran, Irak gibi olduğu zaman onu mu istiyorsunuz yani?
Dayıcım onu onu sormuyorum. Sen dedin ya bizi engelliyorlar. Ben de dedim ki Türkiye madem güçlü bir devlet niye engellemelerine müdahale etmiyorlar?
Engelliyor dışarı iş piyasaya geliyor. Dışarıda bize bir şey yapan yok. İçimizdekiler engelliyor.
Kemal Kılıçdaroğlu, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu bunlar mı engelliyor?
Hepsi o engelliyor işte.
Onların suçu tabii bütün zamlar.
Oho sen nereye işi çekiyorsun her yere. Bu kadar e, vallahi güzel güzel güllü gülistan sen boş ver işin rast gelsin. Hayırlı günler olsun.
Teşekkür ederim dayıcım.
Hadi güle güle.